Evet. İmam Efendi Kuddise Sirruhul Aziz buyuruyorlar ki, vücud mülkünde en büyük kar nefsi ruha tabi kılmaktır. Evet, bu dünya bir ticaret yeridir. Buraya bir ticarete geldik. Zarar edene aşk olsun. Karla dönersek ne mutlu. Kar edip dönersek bu gurbetten ne mutlu. İşte buyruluyor ki burada elde edilecek kar nefsini ruha tabi kılmak. Adeta nefsi ruhlaştırmak, onu safileştirmek, arındırmak. Evet. Rabbim bizi bunda muvaffak eylesin. Belki biraz zor gibi görünüyor. Ama her zorluktan sonra iki kolaylık var buyuruyor Cenab-ı Hak. فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Anlarsan eğer, bilirsen buyuruyor, zorluklardan sonra bir kolaylık var. Hemen akabinde tekrar ikinci ayette teyit ediyor. Muhakkak buyuruyor ama muhakkak zorluklardan sonra kolaylık var. Zorluk bir tane, bak kolaylık iki tane. Zor. Ama onun kolaylaştırdığına çok kolay. Ne yapacağız? Onunla arayı bulacağız. Allah ile arayı düzelteceğiz. Kolay bir iş. Nefsi ruha tabi kılacağız. Adam edeceğiz bu nefsi. Demek ki bu dünyada oluş nedenimiz bu. Yiyip içmek değil arkadaş. Gezip tozmak değil. Vur patlasın, çal oynasın, eğlenmek değil. Herif gibi herif olmak için buradayız.
Bu vücud mülküne ruh ile nefs ticaret etmek üzere gönderilmişler. Evet, bir imtihan vesilesi. Aynı mekanda iki zıt kutup bulunuyor. Vücut şehrinde iki zıt kutup. Geçenlerde de söylemiştik. Kanaat-ı vekaledeydi Allah-u Alem sohbette geçmişti. Bedenimiz arızi, süfli, dünyadan yapılmış. Etimiz, kemiğimiz, beşeri bunlar. O yüzden bunlarda arzın özellikleri var. Yeryüzünün özellikleri var. Toprağın özellikleri var. Suyun, havanın özellikleri var. Uçarılık gibi, riyakarlık gibi, tembellik gibi. Yani taşıdığımız madenlerin özellikleri var. Dolayısıyla nefs bunu temsil ediyor. Süfliyatı temsil ediyor nefis. Ruhumuzsa arş-ı aladan, ulvi, kutsi bir varlık ruh. Rabbimiz kendi kudretimizden, izzetimizden ruh nefhettik buyuruyor. İnsana bir sır tevdi ettik. Ulvi, arşi, semavi. Evet. O da o özellikleri taşıyor. Arşın özelliklerini taşıyor. Bir sırrı var ruhun. Hafa var. Sırrın sırrı. Hep sırla gidiyor. Ahfa var. Onun da sırrı. Evet. Bunlar birer denklem hep. Bunları çözmeye uğraşacaksın. Ruh ne, sır ne, hafa ne, ahfa ne, nefs ne, kalp ne? Ha? Hiç senin böyle şeylerle uğraştığın yok. Sen ekmek ne, su ne, para ne, hep bununla meşgulsün.
Varsa yoksa bunlar. Dünyamız sanki bunlardan ibaret. Kalbinin özelliklerini biliyor musun? Nefsinin özelliklerini biliyor musun? Bunlarla iç içe yaşıyorsun. İç içe yaşıyorsun. Hisleniyorsun, duygulanıyorsun, içleniyorsun, hüzünleniyorsun, seviniyorsun. He? Nereden geliyor bunlar? Kaynağı neresi bunların? İstiyorsun, arzuluyorsun, hırslanıyorsun, kibirleniyorsun, mağrurlanıyorsun. Bunlar nereden geliyor? Evet. Kendimizi tanımamız lazım. Kendini bilen Rabbini bilir. Kendini tanıyan Rabbini tanır. Senin bildiğin, benim bildiğim hangi yemeği seviyoruz? Ekşiden hoşlanıyor muyuz? Tatlıdan hoşlanıyor muyuz? Renkler, zevkler tartışılmaz. Senin rengin, benim rengim, senin zevkin, benim zevkim. Bildiğimiz bunlar. Çelik çomak bunlar. Sen, ben çelik çomak oynamaktan başka bir şey bilmiyoruz. Yahudiler bile gelip alemlerin efendisine ruhtan soruyorlar. Ruhu merak etmişler. Yahudi. Ruhu merak etmiş, Sultanül Enbiya'ya sormaya geliyor. Padişah-ı Lem Yezel önceden haber veriyor. Ey Habibim, sana birileri geliyor. Ruhu soracaklar. Ruhu soracaklar sana. Onların kafaları basmaz. Anlamazlar. Ruhsuz insan ruhtan ne anlasın? Anlamazlar. Sen onlara sadece de ki Ruh Rabbimin indindendir, onun yanındandır, onun emrindendir, emir alemindendir, arş alemindendir. Onlara haber de. Yahudi merak ediyor, ruhu soruyor. Sen kendini merak etmiyor musun? Men arefe nefsehu fakat arefe rabbuhu. Nefsini bilen, kendini bilen onu bildi. Kendini tanıyabilen onu tanıdı. İşte böyle bir imtihana tabi tutulmuşuz. Büyüklerimiz buna bir ticaret buyuruyor. Biz hoşlanıyoruz ya ticaretten bize göre. Dervişin fikri neyse zikri de oymuş derler. Biz hep aklımız, fikrimiz ticarette, parada ya. Oradan misal veriyorlar bize. Ruhla nefis bu beden şehrinde alışveriş yapıyorlar. Alışveriş yapıyorlar. En büyük ticaret nefsin ruha tabi olarak ilahi evamirin, Rabbimizin emirlerinin zahirine ve batınına gerek afaka yönelik, gerek enfuse yönelik dışarıda ve içeridekilerin tamamına iman ve onları ifa ile inanarak ve o inancın gereği amel ederek cennete ve amali salihat ile derecati cennata güzel işler yaparak cennetin üst derecelerine ve amali batına ile de manevi kalp amelleriyle de kurbet ve vuslat-ı Mevla'ya nail olmaktır. Allah'a yakınlaşıp ona kavuşmak en büyük ticaret.
Kar bu. Kalanı hep zarar. Bunun dışında kalan ne varsa zarar ziyan. Allah yardımcımız olsun. Böyle olursa, bu ticaret böyle yapılırsa, bu hal ruha, ruh da sırrı ilahiye veya varlığı ilahiye kalp olarak bu ticareti uzmayı yaparlar. Böyle olursa, ticaretin böyle karlı giderse, sen fena ve beka derecelerini kat edersin. Evet. Hakta, hakikatta fani olursun. Sonra hak ile baki olursun. Hak namı hesabına olursun. Hak için olursun. Bu ticaretten, bu ticaretin erbabına, böyle bir ticaret yapana sabiku bil hayrat derler. Gerçek hayır sahipleri. Hayrın sahibi olursun. Bir kısım halk da nefislerinden ve onun şehvat ve muradatından ayrılmayarak, nefislerinin şehvet ve arzularından ayrılmayarak, yalnız amali salihat ile, görünüşteki bazı amellerle iştigal ederler ki, meşgul olurlar ki, bunlar zat-ı ilahiden mahrum, Allah esirgesin, ve hidayet-i tammeden masnuf olarak Allah'ın zatından, cemalinden mahrum bir şekilde olsa olsa fadl-ı inayeti Rabbani ile, Rabbimizin fadl-ı keremi ile cennete giderler. Ama cemali göremezler. Cennete gidebilirler. Bunlara da muktesit denilir. Birinci gruba sabikul hayrat denilmişti. İkinci gruba muktesit deniliyor. Üçüncü kısım ise, bak farklı farklı ticaretler var. Herkesin bütçesine göre, kesesine göre, sermayesine göre ticaret var.
Üçüncü kısım ise mülki vücutta nefisleri hakimdir. Bu vücudu bütün bütün nefse teslim etmişler. Hevaya, arzuya teslim etmişler. Ruh da nefsin elinde esir olarak, belki de aynı ile nefse munkalib olarak, ruh değişmiş, belki de nefisleşmiş. Bütün ulviliğini, safiliğini, kutsiliğini kaybetmiş. Nefse dönüşmüş. Kör ile yatan şaşa kalkar demişler. Aynı ile nefse munkalib, istidad-ı insaniyeyi külliyen zayi, bütün insanlık kabiliyetlerini, özelliklerini zayi etmiş. Zahiren ve batinen müflis bir halde iflas etmiş durumda hem nimet ve mün'imden mahrum, hem nimetten hem de o nimeti verenden mahrum, hem de ayrıca azab-ı elim ve husran-ı mübine layık. Büyük bir azaba, büyük bir hasrete, ayrılığa düçar olarak layık ve müstehak olur ki, böyle bir azabı hak eder ki, bunlara da zalimun nefs denir. Nefislerine zulmedenler. Kendi kendilerine zulmedenler. Allah-u Teala kendinize zulmetmeyin buyuruyor. Bir başka ayette kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın buyuruyor. Elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bunlara da zalimun nefs denir. Seyyidina İmam-ı Şazeli Kuddise Sirruhul Ali vefatları anında son nefeslerini verecekleri zaman nefs ve ruhun bu ticaret ortaklığını anlatmak üzere dikkat çekmek için, bir ders olması için icuz yecuz buyurmuşlar. Son nefeslerinde icuz yecuz diye bir ifade kullanıyorlar.
Orada hazır bulunanlar, başında bekleyenler, kendi kendilerine canım şimdi bu icuz ve vecuzun, yecuzun zamanı mı derler. Hazret niye bu kelimeleri kullanıyor? Vefat ediyor daha icuzla, yecuzla ne işi var? Ve Hazreti Şazeli'ye Kuddise Sirruhul Ali bu dediğiniz nedir diye sorarlar. Niçin böyle söylüyorsunuz? Hazret de buyurur ki, evet siz anlamıyorsunuz. Benim dediğimi anlamıyorsunuz. İki ortak ticaretlerinde zarar etmişler. Ortaklar zarar etmiş. Bunların birbirlerinden ayrılmaları caiz mi diye soruyorlar. Bu ortaklar zarar etti, birbirlerinden ayrılsınlar mı? Birbirlerini bıraksın mı? Bu caiz mi diye soruyorlar. Ben de evet caizdir, caizdir diyorum. İcuz sual fiili soruyorlar, yani caiz mi? Hazret de yecuz buyuruyor. Evet caizdir. Caizdir. Ben de evet caizdir, caizdir diyorum buyurmuşlar. Son anında nefisle ruhu birbirinden ayırıyorlar. Artık bu dünya bitti. Dolayısıyla sizin ticaretiniz de bitti. Herkes yerine şimdi. Nereden geldinizse her şey aslına rücu edecektir. Kim nereden geldiyse oraya gitsin. Nefis topraktan gelmişti, süfli idi. O yerine toprağa, ruh ulvi idi, kutsi idi, o da arşa gidebilirse. Bu yolu açtınsa ona, bu yolu açtınsa gidecek. Evet muhteremler, halimiz bu. Bu nefisle ruhun arasındaki savaşta, ticarette nasıl değerlendiriyorsan, sen ben neredeyiz acaba? Bu işin neresindeyiz biz?
Bir şeyler alınıp satılıyor da faturayı biz ödeyeceğiz. Hesap bize kesiliyor birader. Beni değmeyen bin yaşasın diyemiyorsun. Hesap bize kesiyorlar. İnsan tîn-i lazipten halk olunmuştur. Yapışkan bir balçıktan yaratılmıştır insan. Evet. İyiye de yapışır, kötüye de. Yapışkan özelliği var ya, tutucu özelliği var ya, iyiye de yapışıyor, kötüye de yapışıyor. Marifet ne dünyaya ve ne de ahirete yapışmamak. Evet. Dünyaya yapışmadığın gibi ahiretteki nimetlere de yapışmayacaksın. Fakat batinen, kalben, ruhen Allah'a yapışmak. Mevla-i Müteal Hazretlerine taallukla gayrisinden tecerrüd ve teferrüttür. Yani neye artık yöneldinse orada kalmak, onun gayrısından kesilmek. Arkadaşlar, kalp bir ayna gibidir. O aynayı ne yöne çevirirsen orayı yansıtır. Veyahut kalbi bir pencereye benzetirsek, ne tarafa açarsan o pencereyi, evin hangi cephesine açarsan o cephedeki manzarayı gösterir. Kalbin ne tarafa açılıyorsa görünecek olan manzara o cephedeki manzaradır. Evet. Dünyaya açmışsan pencereyi, dünyanın süfliliklerini göreceksin. Kepazeliklerini göreceksin. Allah'a açmışsan pencereyi, onun kudret ve kuvvetini göreceksin. Tecellilerini göreceksin. Zat, sıfat, esma, ef'al. Onun tecellilerini müşahede edeceksin. Pencereyi ne tarafa açtığın önemli.
Filvaki, bununla birlikte zahiren Allah'ın emirlerine, habl-i metinine, Kur'an'ına, şeriatine, peygamberin sünnetine sımsıkı sarılmış bir vaziyette. Evet. Zahiren böyle. Batinen de doğrudan Allah'a bağlı olarak. Zahirinde emirlerine bağlı, kalbinde, sırrında zatına bağlı bir şekilde. Allah-u Teala'nın Azze ve Celle zatına bağlı bir şekilde olmak, gayret, kemal ve kusva-i rütbe-i camiyettir. Yani insanın varabileceği, ulaşabileceği kemalatta, ticarette, kârda en son noktadır. Zahiren şeriat-ı garraya, ahlak-ı Muhammediye'ye, sünenat-ı seniyeye var gücünle sarılmış bir vaziyette, kalbinle de Allah'ın zatına yönelmiş, bağlanmış bir vaziyette bu ticareti tamamlayanlara ne mutlu. Cenab-ı Hak böyle bir ticareti cümlemize müyesser kılsın. Emirlerine imtisal edebilmeyi, nehilerinden içtinab edebilmeyi bizlere lütfeylesin. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta cumartesi günü akşam namazını müteakip inşallah sohbete devam edeceğiz. Gecelerimiz oldukça kısaldığı için uzaktan gelen arkadaşlarımız geri dönmekte sıkıntı çekebiliyorlar. Zorda darda kalabiliyorlar. Cenab-ı Hak zorda darda bırakmasın kimseyi. Bu vesileyle biz de sohbetlerimizi biraz daha erkene, efendim, her sene malum bu böyle oluyor. Bu sene de önümüzdeki hafta itibariyle önümüzdeki cumartesi akşam namazını müteakip sohbete devam edeceğiz inşallah. Bu vesileyle ben bugünkü sohbeti de oldukça kısa tutmaya çalıştım. Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin. Hepimize nusret eylesin, imdad eylesin. Ahir akıbetimizi hayır eylesin. İmanlarımızı kamil, amellerimizi salih, ahlaklarımızı güzel eylesin. Rızıklarımızı helal, kolay, bol olarak ihsan eylesin.
Hepimizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Bizleri Müslüman yarattı elhamdülillah. İslam şeriatı üzerine yaşayıp iman ile ölebilmeyi cümlemize lütfeylesin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.